Lojistik sektörüne yön veren katılımcılarıyla, sektörün ihtiyaçlarına cevap veren geniş ürün grubuyla, İzmir'in lojistik potansiyelini artırarak sektörün dünya pazarındaki konumunu güçlendiren ve bu yıl daha da büyüyen LOGISTECH Lojistik, Depolama ve Teknolojileri Fuarı, katılımcılarına ve ziyaretçilerine kapsamlı bir fuar deneyimi sunmak için yirmi yedi yirmi dokuz Eylül tarihleri arasında Fuar İzmir'de ikinci kez kapılarını açıyor.